Tek elle oynasam yine kaybedilmez. Ayağımla oynasam yine kaybedilmez. Ama şunu bir izleyelim.
Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde hem pratik bir o kadar da lezzetli bir tarif yapacağım. Hem sahurda hem iftarda böyle lezzetle yiyebileceğiniz sucuk ekmek yapılışını göstereceğim. Gerçekten dört dörtlük muazzam bir lezzet.
Ama kaybettik.
Başta malzemeleri göstereceğim, daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum. Kullanacağım malzemelerin hepsini ayarladım. Çok fazla bir malzemem yok.
Ne bu?
Gördüğünüz gibi ayrıyeten böyle sucuk içi de yapmayı düşünüyorum. Hem sucuk ekmek yapacağım hem sucuk içi ekmek yapacağım.
Sucuk ekmek.
Göreceksiniz ikisi de bomba olacak. Özellikle sucuk ekmek denediniz mi bilmiyorum ama gerçekten efsane bir lezzet oluyor. Malzemelerim dediğim gibi bu kadar.
Sucuk içi ekmek mi?
Şimdi tarifin yapılışına geçiyorum. Sucuk ekmek yapıyorsanız kullanacağınız sucuğun kalitesi, yapacağınız sucuk ekmeğin kalitesini, lezzetini belirler.
Sucuk içi ekmek nedir?
Onun için alacağınız sucuğun kalitesine dikkat etmeniz gerekecek burada. Başta sucuğumu alıyorum. Şöyle şuradan bir yol açayım.
Reklam mı bu? Şahin sucukları mı?
O dış kısımdaki derisini almak istiyorum başta.
Reklamı bu. Bu.
Şu şekilde gördüğünüz gibi rahatlıkla çıkarabilirsiniz. Şöyle uç kısımlarını önce dışarı çıkaracağım. Daha sonra böyle muz soyar gibi şu şekilde rahatlıkla çıkarabilirsiniz.
Sen niye buradasın ya?
Şöyle derilerinden çıkardım. Şimdi bunları böyle yanlamasına keseceğim. Diklemesine kesmeyeceğim bunları. Çünkü sucuk ekmeğin usulü bu şekilde. Başta şunu ikiye bölüyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Mis gibi ya. Çok güzel. Mis gibi de koktu böyle bir sucuk sever olarak yani. Şuna bakın ya. Çok seviyorum gerçekten. Çok da güzel
Şimdi pişmemiş sucuğun kokusu da yani çok güzel değil bence. Fabrika bir ürün değilse. Hiç kokladınız mı bilmiyorum ama
bile. Sucuğumu tutuyorum ve yanlamasına kesiyorum. İşte olay budur. Gördüğünüz gibi aynen bu şekilde kesmeniz gerekiyor. Sucukların hepsini kestim. Şimdi bunları kenara alacağım. Diğer malzemeleri ayarlayacağım. Bunu pişirmeye en son geçeceğim.
Berke yardım et Berke.
Şöyle sucuk içini de açmak istiyorum.
Ah siktir,
Göstermek
bu kesin seviniyor
çarp kaçtı.
istiyorum size kıvamını.
Ignite Renekton oynayacağım diye
Şuna bakın
Asım Retro
ya.
ya.
tıp baya takıldık, çok sevdi beni, sen de gel, sen de seversin beni, emin ol seviyorum seni Börke.
Muazzam değil mi ya? Çok güzel, böyle yumuşacık, mis gibi. Gerçekten sabırsızlanıyorum bunu yiyebilmek için. Şuna bakın ya, muazzam bir şey bu. Şimdilik bunu kenara alıyorum. Şimdi de ufak bir sos
Sucuk içinin normal sucuktan farkı nedir?
hazırlayacağım ben. Ocağın altını yakıyorum.
Tencereyi ocağa ekliyorum.
Tencereyi ocağa ekliyorum. İçerisine bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Bir su bardağı su ekliyorum. Bir parça tane karabiber ekleyeceğim.
Kıyma gibi o.
Tane karabiberiniz yoksa normal karabiber, toz karabiber de ekleyebilirsiniz.
Sucuğun içi. Oha, harbiden mi chat? Sucuğun içi mi oluyor?
Sıkıntı olmaz. Ekleyeceğiniz karabiberin oranı çeyrek çay kaşığı kadar. Bunun başta kaynamasını bekleyeceğim. Kaynadıktan sonra beş dakika boyunca bunu kaynatıp altını kapatacağım. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı ve beş dakika tutuyorum. Böyle kıvamlı olması için beş dakika boyunca bunu kaynatacağım.
Anlayan anladı. Zaten.
Altını biraz kısıyorum ve bu şekilde dediğim gibi beş dakika kaynatıyorum. Bu kaynayana kadar ben de domates ve soğanlarımı doğruyorum. Şöyle soğanımızı tutuyoruz. Başta ikiye bölüyoruz. Şimdi de bunu ince ince doğruyorum.
Soğanlarımın hepsini doğradım. Bunu bir kabın içerisine bunu iyi karıştırmaya devam ediyorum. Soğanımız hazır. Tam istediğimiz kıvamda, gördüğünüz gibi muazzam. Bunu pişti. Tam istediğim kıvama geldi. Tam istediğim kıvam tam da bu, görüyorsunuz. Bir parça katılaştı. Böyle kıvama geldi. Bunun da altını kapatıyorum. Domates sosumuz da hazır. Tüm malzemeler hazır. Şimdi artık sucuklarımı pişirmeye geçebilirim. Ben cihazımı çalıştırdım. Şöyle de bir aparatım var. Ütü tost için, biliyorsunuz belki daha önceki çekimlerden. Şöyle bunu da ısıtıyorum ben. İsterseniz siz tavada yapın. İsterseniz tost makinesinin üstünde yapın.
Oo.
Hiç fark etmez.
Ne diyorsun?
Aynı sonucu alacaksınız zaten. Bunu bir parça ısıttım. Bunu kenara alacağım. Şimdi sucuklarımı ekleyebilirim. Tutuyorum ve sucukları ekliyorum. Böyle her tarafa eşit bir şekilde dağıtıyorum. Sucuklarım ufaktan pişmeye başladı. Üstüne ütü tostun böyle aparatını ekliyorum. Bunu da aynı şekilde yanına ekliyorum.
Ne diyorsun?
Oo, şunlara bakın ya, çok güzel gözüküyorlar ya, mis gibi.
Sucuğun yağı da fena.
Şöyle bunu bir kenara alayım.
Ona ne ekmek ne ekmek banılır ona bu arada ya.
Sucukları çok fazla öldürmek istemiyorum. Şöyle bir
Karşıda Sona var. Chat bir şey diyeyim mi? Bu oyunun piki çok belli. Bu oyunun piki çok belli abi. Bu oyunun piki çok belli. Bu oyunun piki çok belli.
iki dakika beklettim. iki dakikadan sonra bunları bu şekilde çeviriyorum.
Lan kekeç ya.
Çok fazla kurutursam bütün lezzeti kaçar, içindeki fazla yağını salar. Bu da istemediğim bir şey. Onun için dediğim gibi iki dakika bunun için yeterli. Şimdi tekrardan bunların üzerine şu şekilde bastırıyorum aparatımla.
Sucuk içini bir çevirsin bakayım neye benzeyecek.
Şöyle aparatımı başta kaldırıyorum. Şöyle yapacağım. Ekmeklerimi açayım, göstereyim. Bunları bu şekilde yaptım ve üzerine böyle fazla yağını alacağım bir parça.
Of.
Lezzetini ekmekte hissetmek istiyorum. Oh, şuna bakın ya, şöyle göstereyim size, muazzam oldu. Şu ön kısmını da bir parça şöyle yağ batırıyorum.
Of.
Daha güzel olacak, daha lezzetli olacak. Oo, şuna bakın ya, çok iyi. Olay işte budur. Bunu kenara alayım, bir parça ısınsın. Aynı şekilde diğer ekmeğimi de yapıyorum. Böyle sucuk içini bir parça çevireyim. Çevirdikten sonra bunu bu şekilde parçalayacağım. Sucuk içini biraz pişirdikten sonra şu şekilde parçalamanız gerekecek. Şöyle ayırıyorum bunu. Bu da muazzam gözüküyor ya. Sucuklar pişti. Şöyle göstereyim.
Of of of.
Şuna bakın ya. Çok iyi oldular böyle cozur cozur.
Kolesterolüm tavan yaptı ama bayağı iyi görünüyor.
Şimdi bunu ekmeğin arasına ekleyeceğim. Başta sucukları çıkarıyorum. Şöyle tutuyorum. Ekmeğin arasına ekleyeceğim bunları. Şöyle kıvamını görün. Oo, mis gibi olmuşlar ya. Mis gibi de koktu. Çok lezzetli gözüküyorlar. Şimdiden dediğim gibi heyecanlanmaya başladım bile ben. Çok iyiler gerçekten. Fazla fazla ekledim. Şimdi bunu kapatıyorum. Kapattım. Şöyle kenara alayım, bir parça ısınsın. Şimdi sadece sucuk içim kaldı.
Sucuk içini de böyle ara ara ters düz ediyorum. Ya bunlar çok fenalar ya.
Aha, okundu chat İstanbul.
Bilmiyorum denediniz mi daha önce ama denemediyseniz mutlaka deneyin derim bunu. Bu da helva
Tutanlar için Allah kabul etsin.